Herkese merhaba, Gündem Analiz'deyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Son günlerde muhalefet üzerindeki yargı baskısı artıyor. Hepimiz bundan tedirginiz. Bütün toplumsal kesimler bu baskıyı üzerinde öyle ya da böyle hissediyor. Ancak bu yeni bir şey değil. iki bin on beş yılından bu yana özellikle çözüm sürecinin bitmesi ve Türkiye'de çatışma politikalarının tekrardan başlaması ardından yargının siyasal alanı şekillendirebilecek bir araç olarak kullandığı hepimizin malumu. Siyasetçilerin tutuklanması, milletvekillerinin tutuklanması, parti kapatma tartışmaları, hükümete karşı olabilecek e, muhalif liderlerin ya da öncülerin yargı üzerinden baskı altı, baskı altına alınmasını görüyoruz. Bu yeni bir şey değil, ancak yeni olan bir şey var burada. O da şu, M H P'nin tutumu. Son günlerdeki yargı kararlarına baktığımızda M H P eskisi kadar hükümeti destekleyen bir açıklama yapmadığını görebiliyoruz. Bu önemli bir durum. Bu bize şu soruyu sorduruyor. Cumhur İttifakı içerisinde bir çatlak var mı? Bir makas ayrılığı var mı? Yoksa bu makas ayrılığı yerine ufak bir yol farkları mı? Bunları tartışalım istedik bu programda. Şimdi yakın zamandan bazı örneklere bakalım. Daha anlaşılır olur ve bu örnekler bize hangi sonuçları verecek Ankara siyasetinde, onları değerlendirelim. Beşiktaş Belediye Başkanı C H P'li rekoruyla seçilmişti. Rıza Akpolat tutuklandı bildiğiniz üzere. Bir yolsuzluk soruşturması vardı. Bu A K P açısından önemli bir e, operasyondu. Tabii A K P hükümeti bunu yargının yaptığını ifade ediyor. Yürütme e, ya da yasama farklı bir noktada, yargı farklı bir noktada e, öne sürülen bir fikir olarak hükümet tarafından söyleniyor. Ancak biz biliyoruz ki bu tür hamleler yargıdaki hükümetin siyasal alanda daha rahat hareket etmesini sağlıyor. Hükümetin politika yapması için ona kimi nüanslar ve araçlar sağlıyor. Mesela bu noktada M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'ın bir açıklaması vardı. Direkt hukuk hatırlatması yaptı ve Akpolat'ın tutuklanmasının yeterli bir gerekçe olmadığını, yeterli gerekçeye sahip olmadığını açık bir şekilde ifade etmişlerdi. A K P'yi rahatlatacak bir yargı kararına mesafeli durdular. Tam olarak karşı çıktığı söylenemez ama asla destek vermediler. Kayyum politikaları devam ediyor. En son Siirt, DEM Partili Siirt Belediyesi'ne kayyum atandı. M H P'den tek bir açıklama gelmedi, karşı çıkmadı ama yine de kayyum atamasını eskisi gibi desteklemediğini görüyoruz. Gezi soruşturması, on iki yıllık soruşturma tekrardan açılıyor. on iki yılın sonu, sonunda sanatçı menajeri Ayşe Barım tutuklandı. Sanatçılar, sanatçılar ifadeye çağrıldı. Üzerlerinde bir baskı var. Tekrardan Geziye katılan toplumsal kesimler e, ucubeleştirilmeye çalışıldı. Ancak M H P bu operasyonlara da destek veren bir açıklama yapmadı. Zaten yapması da nasıl bir karşılık bulur? Hani onu değerlendirebiliriz. Şöyle, M H P de Gezi Parkı eylemlerinde, protestolarında kurumsal olarak yer almış bir parti. Hükümeti devirmekle suçlanacak bir eylemin içerisinde M H P'nin de olduğunu hatırlamakta fayda var. O dönemki açıklamalara baktığımızda o açıdan M H P'yi burada nereye koyacağız ve M H P desteklemedi. Aynı zamanda da belki rahatsız olduğu bu sessizlik onun rahatsız olduğu yönünde de yorumlanabilir. Mesela başka bir olay, Bolu'daki otel yangınında açık bir şekilde, yani mevzuata göre Turizm Bakanlığı sorumluydu. Ancak hükümet hiçbir şekilde Turizm Bakanlığı'na bir e, sorumluluk e, yüklemedi. Bugünkü bakanlar toplantısında da Cumhurbaşkanı Erdoğan Turizm Bakanlığı'na dair herhangi bir sorumluluktan bahsetmedi. E, turizmcilerin kendisinden bahsetti. Sektörün e, iyi bir şekilde büyüye, sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesinden vesaire vesaire bahsetti. Sorumlular hesap verecek dedi ama herhangi bir yere işaret etmedi. Ama bunun yanında M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli geçen hafta yaptığı grup toplantısında net bir şekilde Turizm Bakanlığı'na bir sorumluluk yüklemişti. Yani bu hükümete, A K P'ye bir sorumluluk yüklemek anlamında görmek gerekiyor. Halk T V'deki gazeteciler tutuklandı. Hükümet bunun üzerinden, hükümetin yakın gazeteciler olmak üzere siyasetçiler de aynı şekilde birçok sert açıklama yaptı. Ama M H P'den Halk T V operasyonunu destekleyen, böyle öne çıkan güçlü bir açıklamayı biz hiçbir şekilde görmedik. Ama asıl mesele biraz da Kürt meselesinde görülüyor. Farklılık biraz burada daha da ayan beyan ortaya çıkmaya başlıyor. Bahçeli bir Ekim'de DEM Parti'nin elini sıktıktan sonra yaptığı açıklamalarda öyle ya da böyle, kendi penceresinden ya da değil, bir şekilde İmralı Adası'nda tutulan P K K lideri Öcalan'ı Kürt sorununun çözümü konusunda muhatap gösterdi. Ama hükümetten böyle bir açıklama ya da bu yürüyen sürece herhangi bir destek yok. Hükümet şöyle bir pozisyonda, bunu gözleyen, bunun dışında duran, bakalım nereye gidecek gibi bir taktiksel noktada duran bir yerde hükümet. Ama Bahçeli yine son grup toplantısında kimi yerlerde sert açıklamalar yapsa da özellikle Kuzey Suriye konusunda, ama yine de Öcalan'la görüşmelerinin devam etmesi konusunda ısrarcı olduğunu söyleyerek bir şekilde samimiyet ifadesinde kullandı. Bu önemliydi.
Mesela bu noktada Cumhurbaşkanlığı sarayında çalışan bazı bürokratlar, mesela hukuk danışmanı Mehmet Uçum, DEM Parti'nin İmralı görüşmelerinin ardından siyasi partilerle yaptığı görüşmeden rahatsız olduğunu birkaç hafta önceki pazar yazısında açık bir şekilde dile getirmişti. Ama Bahçeli bu görüşmelerin olumlu olduğunu kendisi deklare etti ve aynı zamanda Selahattin Demirtaş'la görüşme ve Selahattin Demirtaş'ın yaptığı açıklamayı da olumlu bulduğunu kendisi ifade etmişti. Şimdi durum böyle olduğunda bu ittifakta şöyle bir rol değişikliği e, sanki görülüyor. Sanki A K P geçmişteki M H P'nin rolünü üstlenmiş, sert bir milliyetçilik, ırkçılık, bütün sorunların şiddet ve çatışmayla çözülebileceği, M H P ise daha ılımlı, böyle biraz daha liberal bir hava çizen bir parti görünümünde. E, şunu bu ittifak e, üzerinde herhangi bir şey söylerken şunu akılda tutmak gerekiyor. Devlet Bahçeli ve partisi M H P bu iktidarın ortağı olsa da hiçbir şekilde hukuki bir karşılığı bu iktidar ortaklığının yok. Ama yine de bu hukuki ortaklığı olmamasına rağmen düzenli bir şekilde parti liderleri arasında bir görüşme var. Erdoğan düzenli bir şekilde Devlet Bahçeli'nin evine gidiyor ve Devlet Bahçeli de Beştepe'ye çıkıyor. Kritik noktalarda görüşmeler yaptığını biliyoruz. Bu şundan kaynaklı olduğu düşüncesi hepimizin kafasında beliriyor. Erdoğan artık ülkedeki siyasal alanı şekillendirmede Bahçeli'nin desteği olmadan başarısız kalacağını düşünüyor. Bahçeli'nin desteği olmadan siyasal alan şekillenmiyor. Bahçeli bir nevi gölge başbakan olarak pozisyon alırken aynı zamanda bu ittifak siyasal bir ittifaktan ziyade, yani klasik anlamda siyasal partilerin bir politik hedef doğrultusunda kısmi uzlaşmasından ziyade bir iktidar paylaşımı olarak bizim karşımıza çıkıyor. AK Parti M H P olmadan siyasal alanı şekillendiremezken M H P ise hukuki olarak iktidarda yer almadan bir nevi devlette kadrolaşan bir parti görünümünde pozisyonunu alıyor. Tabii burada aklımıza şu geliyor. Bahçeli, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın normalde normal şartlarda seçime katılma yeterliliği yok. iki üç dönem yaptığı için. Ama Bahçeli ilk Cumhurbaşkanı'nın aday olması yönünde açıklama yapan siyasi liderdi. Şimdi bu Erdoğan'a tam olarak destek olarak algılanmaması gereken bir durum. Çünkü Bahçeli'ye yakın bazı gazetecilerin yazdıklarına baktığımızda bunun Erdoğan üzerinde bir inisiyatif kurma hamlesi olarak da değerlendirmek mümkün. Neden? Çünkü ben olmadan sen Cumhurbaşkanı olamıyorsunun aslında tersten olumlu cümlelerle ama olumsuz bir şekilde kurulumu olarak göze çarpıyor.
iki bin yirmi sekize doğru gelirken bu ittifak içerisinde bu şekilde ilişkiler, gerilimler devam ederken Bahçeli'nin koşulsuz şartsız mutlak bir şekilde Erdoğan'ı destekleyebileceği yönünde elimizde hiç kimsenin e, söyleyebileceği bir garanti yok. Her an roller değişebilir. Bunun bazı dinamikleri var. Hem partilerin kendi kurumsal yapılarındaki değişiklikler, işte kuşaklar farklılaşıyor, yaşlanma durumları var. Öte yandan ekonomik kriz, Suriye politikası ve dış politikada hiçbir başarının elde edilememesi, Kürt sorununun artık gelip masada durması ve Türkiye'nin yüz yıllık ilerleyememesinin, demokrata, demokratikleşememesinin temel sorunlarından biri olarak görülen Kürt sorunun masada durması gibi unsurlar da bu ittifakın geleceğini belirleyecek unsurlar olarak karşımızda duruyor. Biz şunu anlıyoruz ki bu iki parti arasında A K P ve M H P, Erdoğan ve Bahçeli arasında bir denge var. Sanıldığı gibi öyle tek düze, pir upak bir e, ilişki yok. Pozisyonlar taktiksel olarak e, alınıyor. Birbirlerine stratejik olarak bakmıyorlar. Birbirlerine bağlılıkları taktiksel olduğu için e, kırılmaya, çatlamaya gebe. Mesela taktiksel meselesinde e, hemen bir Kürt meselesine tekrar geçelim. Bahçeli Kürt meselesine nasıl bakıyor? Kendi ifadeleriyle bir beka sorunu, devletin bir beka sorunu olarak görüyor. Kürt, Türk ittifakı ifadesini kullanıyor. Kardeşlikten bahsediyor, eşitlikten bahsediyor. Benim oy kaygım yok diyor, iktidar kaygım yok diyor. Mesele vatansa gerisi teferruattır diyor. Ama Erdoğan'dan ya da A K P'li siyasetçilerden böyle bir açıklama duymamız mümkün değil. O Bahçeli'nin aksine A K P ve lideri Erdoğan daha taktiksel bir pozisyon alıyor. Nasıl? Oya bakıyor. Hepimiz biliyoruz ki Erdoğan yirmi iki yıllık iktidarında sürekli masasının bir tarafında anketler olur. Toplumun nabzını sürekli ölçerek politikalarını buna göre bir şekilde belirler. İşte Erdoğan için e, meseleler genelde taktiksel. Kürt meselesi de öyle, Bahçeli ile olan ittifak da öyle, muhalefet de bundan önceki mesela normalleşme, C H P'li normalleşme adımı, C H P'yi yıllar sonra ziyaret etmesi gibi unsurların hepsi taktiksel. Yani devletin bekası üzerinden, Bahçeli'nin dediği gibi devletin be-, bekası üzerinden herhangi bir politika kurmuyor. E, mesele seçim ve oy. Çünkü bu şundan kaynaklı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iktidar olmaktan başka bir şansı yok. Yani iktidara mahkumiyetlik söz konusu. Yani muhalefette kalması akıllara bile gelmiyor. Neden? Çünkü yirmi iki yıl boyunca toplum inanılmaz bir şekilde kutuplaştırıldı. Rövanşist siyaset meşru oldu, yaygınlaştı. A K P eliyle bu yaygınlaştırıldı.
E, birçok yolsuzluk iddiası, birçok rant iddiası, önüne geçilemeyecek kadar işte uluslararası alanda yayılan belgeler vesaire vesaire. E, bunların sonucunda gelinen nokta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iktidara mahkumiyeti oldu. Şimdi bu iktidara mahkumiyet de işte programın girişinde belirttiğimiz gibi Erdoğan'ın sertleşmesinin, sertliği hiçbir şekilde yumuşatla, yumuşatmamasının sebebi. Çünkü elde bir şey kalmadı. Yani ekonomik problemler, dış politika, Kürt meselesi, demokratik sorunlar, hukuk reformlarının yapılamaması. iki bin on beş öncesi nasıldı? İşte torba yasalar gelirdi, iyi ya da kötü, bunların hepsinin üzerinden aylarca politika yürütülürdü. Mega projeler, yollar, köprüler, yurt dışından sıcak paranın girmesiyle birlikte artan kısmi refah üzerinden yapılan politikalar, bunların hiçbiri elde yok. E, muhalefetle polemik ve yargının açtığı siyaset alanı üzerinden yapılan hamleler dışında elinde hiçbir şey kalmıyor. Şiddet ve yargı baskısı. Bunun dışında elde herhangi bir e, hamle yok. Hamle sayısı çok azaldı. Sadece devletin şiddet aygıtları dediğimiz mesele üzerinden toplumu etkisiz kılmak, muhalefeti baskı altına almak ve bunun üzerinden olası bir seçime gitmek. Çünkü hiçbir ankette kazanamıyor. Mesela Ekrem İmamoğlu'na yönelik yargı baskısı artıyor. Gazeteciler tutuklanıyor. Siyasetçiler üzerinde baskı var. Siyasetçiler cezaevinden çıkamıyor. Yeni siyasetçiler cezaevine giriyor. İmralı'ya çağrı yapıldığında İmralı'dan olumlu yanıt geliyor ama görüşme yapılıyor. Olumlu yanıt geliyor. Hemen sonrasında kayyum atıyor. Normalde hükümetin izni olmadan oraya gitmek mümkün değil şu anda. Adalet Bakanlığı izin veriyor. Adalet Bakanlığı da sarayın Bakanlar Kurulu'nda bir şekilde. Mesela bu süreci bitirmiyor. <clears throat> Bitirmiyor ama aynı zamanda da ilerletmiyor. Demek ki kendisi içerisinde bununla ilgili bir kriz yaşıyor. Ve bu krizi sürdürülebilir halde tutmaya çalışıyor. Bunun yanında M H P ile ilgili nasıl bir süreç işliyor? Az önce de dediğimiz gibi M H P ile A K P arasında bir denge var. M H P bir şekilde A K P üzerinde inisiyatif kuruyor ama A K P'nin de kamuoyuna yansıyan bilgilere göre, kimi haberlerdeki iddialara göre M H P üzerinde önemli bir inisiyatif kurma hamleleri var. E, tabii bu neyle oluyor? Yine yargıyla oluyor. İşte Sinan Ateş, e, Sinan Ateş davasının tartışılma şeklini bir şekilde biliyoruz. Ayhan Boran Kaplan davasında Devlet Bahçeli e, çok ağır bir şekilde bu soruşturmaya karşı çıkmıştı. Neden bu e, hükümete darbe yapılıyor olabilir demişti. Neden? Çünkü kendisi üzerinde bu dosyanın yoğunlaştırılacağını da gördüğü yönünde değerlendirmeler yapıldı. M H P'li bir başkan istifa ettirildi uyuşturucu meselesiyle, yine Ege kıyılarında M H P'lilerin göçmen kaçaklığı yaptığı yönünde haberler sürekli devreye girdi, dosyalar hazırlandı. Yani bu iddialar eğer gerçekten doğruysa ve bir şekilde sümen altı ediliyorsa bu yok edildiği anlamına gelmiyor. Bu bir köşede bekliyor ve bu, bu köşedeki bekleyiş A K P'nin yargı aracılığıyla M H P üzerinde bir inisiyatif kurduğunu bize gösteriyor. Yani anlayacağımız şiddet dışında, devletin şiddet aygıtları dışında siyaseti yönlendirebilecek herhangi bir hamle yok. Ve anketlerde de Erdoğan hiçbir şekilde kazanamaması, yani güvenilir anketlerden bahsediyoruz, M H P ile bile beraber ortakken de Cumhur İttifakı olarak da kazanamaması bu süreçleri bize yaşatıyor. E bu yüzden de önümüzdeki günlerde bu baskı politikasının, şiddet politikasının, yargıyı siyasete müdahale aracı olarak kullanma politikasının giderek artabileceği, olmasa da hiçbir şekilde yumuşamayacağını görmek zor değil. Ve biz böyle bir ortamda Türkiye'nin demokratikleşmesini ve Kürt sorununun çözümünü konuşmak zorundayız. Konuşuyoruz. Böyle bir süreç ilerliyor. Şimdi birçok gazeteci, analist de söylüyor. Son birkaç haftadır bir sessizlik var bu gündemle alakalı. En son ikinci görüşmeyi İmralı heyeti yaptı. Sonra ardından bir açıklama yaptı. Güvenilir kaynaklara bazı kulis bilgileri geldi. Öcalan'ın kendi görüşlerini olduğu söylenen ifadeler kamuoyuna yansıtıldı. Ardından Ömer Çelik, A K P sözcüsü, bir açıklama yaptı ve ziyaretlerin sona erdiğini ifade etti. Burada ilk başta e, kimse anlayamadı. Acaba siyasi parti ziyaretleri mi bitti yoksa İmralı'ya gidiş gelişler mi bitti diye. Sonra A K P'li kaynaklar İmralı'ya gidiş gelişlerin e, bitmediğini, bunun siyasi partilerin ziyaretleriyle ilgili olduğunu söyledi. Bu kulis haberleri de yayıldı. Şimdi birçok kesimde bu gündemin geriye düştüğünü, acaba bu süreç bitti mi, DEMParti özellikle neden sessiz gibi sorular sormaya başladı. Ben de gittim bu hafta DEM Partililere bu durumu sordum. Neden sessizsiniz diye ve aldığım bazı cevaplar oldu. Ve bu cevapları direkt aktarmayacağım ama izlenimlerimi anlatacağım. Dikkat edersiniz hala İmralı heyeti de Adalet Bakanlığı'na İmralı'ya gitmek için bir başvuru yapmadı. Şimdi DEM Partililer kendi ifadeleriyle şunu söyledi. Yani hassas ve sorumlu bir şekilde bir sürece yaklaşıyoruz ve yaklaşmak istiyoruz. Bundan da karşılık görmek istiyoruz. Hem muhalefetten hem iktidardan dediler. Yaptığımız görüşmelerde edindiğim izlenimler şuydu. Konuşmalardan özetlediğim kadarıyla. DEMParti, Öcalan'ın hamlelerinin önüne geçmeyecek bir çalışma planı yürütüyor. Halihazırda bunun planlaması yapılmış ve yürütülüyor.
DEMParti kendi pozisyonunu şöyle bu süreci ilerletecek ve bu sürecin ilerlemesi için hamle yapacak bir partiden ziyade barışa katkı sağlayabilecek, toplumu barışın gerekliliğine örgütleyebilecek hamleler ve politikalar izlemek istiyor. Onun için de şu anda tüm motivasyonunu ve odak noktalarını kırktan fazla kentte yapacakları barış mitingleri ve halk buluşmalarına çevirmiş durumdalar. Ve anladığım kadarıyla İmralı Adası'nda Öcalan ve devleti arasındaki görüşmelerde bazı taşlar yerine oturmamış olarak duruyor. Zaten yerine taşlar otursaydı hem hükümetten bazı adımlar gelebilirdi hem de Bahçeli'nin açıklamaları da daha da farklılaşabilirdi ve en önemlisi bazı hukuksal zemini oluşturmak için sorunun çözümü noktasında adımlar atılabilirdi. Eğer hukuksal bir zeminin oluşması için hükümet tarafından bir adım atılmıyorsa orada taşların yerine oturmadığını anlayabiliyoruz. Bazı taşların diyelim, hepsini tabii ki bütün görüşmeleri bilmiyoruz. Ve DEMParti de işte bu noktada Öcalan'ın kendi hamlelerini yapmasının önüne geçmeyecek, gündemi, gündemi saptırmayacak bir noktada pozisyon almaya çalışıyor. DEMParti temel aktörlerden bir açıklama gelmeden süreci yorumlamak ya da sürecin gidişatına yön vermeye üzerine bir politika sergilemek gibi bir pozisyonu yok. Sürece nasıl katkı sağlarım üzerinden bir politikası var. Ankara'da genel olarak durum böyle. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.